Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Türkiye'nin Supportu metinalper.com'dan Tolga Seven. Bugünkü videomuzda yine TR Tools'tan devam edeceğiz. TR Tools'un Samsung bölümünü anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Video ile ilgili aklınızda takılan, soru işareti olan yerleri video altına yorum olarak belirtebilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Öncelikle programımıza giriş yapıyoruz. Samsung sekmemiz, model seçerek devam edelim. Modeller üzerinden göstereyim ben size. Örneğin J701F. Burada yazılım sekmemiz mevcut. Bu kısımda yazılım içerisinde bulunan 4 parçalı yazılım içerisinde bulunan BL, AP, CSC, CP dosyalarını seçebiliyorsunuz. Yazılımımızı buradan indirdik. Tabii ki Türkiye'nin Supportu metinalper.com'dan bütün marka model fark etmeksizin bütün modellerin yazılımlarına erişebileceğiniz bir supportumuz mevcut. Yazılımları çıkaralım. Bu yazılımın RAR'dan çıkma süresi tamamen bilgisayarınıza bağlı olan bir durum. Kiminde daha uzun sürebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi yazılımlarımız masa üstünde. Örneğin BL dosyası. Buradaki çizgiye tıklıyoruz. Yazılımlarımızın olduğu kısmı seçiyoruz. Zaten program kendisi otomatik olarak gösteriyor. BL'yi seçiyoruz. Aç diyoruz. BL dosyamız seçilmiş oluyor. PDA dosyası yani AP. Onda aynı keza buradaki yandaki çizgilerden tıklıyoruz. Burada Home CSC ve AP'yi görüyorsunuz. AP ve Home CSC uzantı olarak birbirine aynı olduğu için kafanız karışmasın. PDA, AP aynı şeydir. AP'yi seçiyoruz, aç diyoruz. CSC dosyası Görmüş olduğunuz gibi ister CSC'yi ister Home CSC'yi seçersiniz. Fark etmez. CSC'yi seçip aç diyoruz. Modem dosyamızda CP, onu da seçip aç diyoruz. Burada cihazımızı download moda alıp bağladıktan sonra flash butonuna basmamız yeterli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi bir de üstte dosya rar zip kısmımız var. Bu şekilde. Burada da bu şekilde az önceki yaptığımız gibi dosyaları RAR'dan siz çıkarmazsınız. Buradan RAR'lı dosyayı seçiyoruz. Karışmasın diye ben iki tane yazılım indirmiştim. Aç dedik. Şu an görmüş olduğunuz gibi yazılım dosyalarımızı klasöre kendisi çıkarıyor otomatik olarak. Yine az önceki söylediğim gibi bu RAR'dan çıkarma işlemi tamamen bilgisayarımızın özelliklerine bağlı olan bir durum. Şu anda AP dosyamızı çıkarmak üzere çıkardı. Zaten ağır olan kısım AP. Görmüş olduğunuz gibi kendisi otomatikman PID dosyası da dahil olmak üzere bütün hepsini seçti. Buradan dosyamızı seçiyoruz. RAR'dan çıkarma işlemi bittikten sonra bu kısımda dosyalarımız olduğu gibi seçili geliyor. Burada bir de bölüm kısmı var. Bölüm kısmında yazılımların içerisinde bulunan boot, recovery, system, user data, sboot, param bin gibi dosyaların olduğu kısım. Atıyorum, örnek veriyorum. Sadece recovery dosyasını flashlamak istiyorum. Buradan kaldırıyoruz tikleri. Sadece aşağıda da var tabii. Sadece recovery dosyasını atmak için bu tik seçili oluyor. Yine aynı keza download moddayken işlem yapacağız. Ya da atıyorum sadece boot recovery sistem dosyasını atacağız. Bu şekilde seçme yapıyoruz. Yazılım kısmı bu şekilde. Onarma ve yedek al yaz kısmımız pasif. Onu söyleyeyim. Normal programın özelliğinde olan bir şey. Ekstra bölümümüz var.
Modem modu araçlar. Samsung cihazımızın MTF moddayken, yani FRP'de kaldığı ekran vesaire gibi moddayken olan bir bölümdür. FRP sıfırla MTF metot. Buna bastığımızda bizi FRP sıfırlarken Google hesabının istendiği ekrandayken MTF metotta burada bizi YouTube'a yönlendiren, YouTube'un gizlilik sözleşmelerine yönlendiren kısım. Modem metot da yeni çıkan bir metot. Buna basıyorsunuz. Cihaz aynı şekilde kurulum ekranındayken bağlıyoruz bilgisayarımıza. FRP sıfırlamaya bastıktan sonra yıldız kare 0 yıldız kare tuşlayarak işlem yapmamızı sağlıyor. Orada ADB'yi açıyor, FRP'yi sıfırlıyor. Bununla ilgili detaylı videoları da ekleyeceğiz kanalımıza. Yükleme modu araçları. Cihazımız download moddayken işlem yapacağımız bölüm. Bilgi okuma kısmı var. Cihazın bilgilerini okuyacak veya info yapacak. Pit okuma kısmı, eskiden Smart Switch dediğimiz bir mod vardı. Yazılım eksik aldığında vesaire cihaz çökmüş gibi görünüyordu. Pit oku yaptığımızda cihazımız açılıyordu. FRP 0'la ADB modda yapıyor bunu. Sırada ADB araçlarımız var. ADB mod cihazın açık konumda olması ve USB hata ayıklamasının açık olması gerekmekte. Yoksa aksi takdirde bu kısımdan işlem yapamazsınız. Bilgi okuma kısmı yine aynı keza cihaza download moddaki olduğu gibi cihaza info çekiyor, bilgilerini okuyor. Download modda başlatma butonumuz cihaza yazılım atacağımız zaman, örnek veriyorum tuşlar vesaire çalışmadığı takdirde bu kısımdan cihazı direkt download moda alabiliriz. Recovery modunda başlat. Cihazı hard reset veya TWRP yüklüyse TWRP ekranında başlatmaya yarayan bir kısım, yine aynı keza cihazın açık konumda ve USB hata ayıklamasının açık olması gerekmekte. Normal modda başlatma da cihaza restart attırma. FRP sıfırla butonumuz USB hata ayıklaması açıkken FRP'yi sıfırlamaya yarayan bir şey. Güvenlik bildirimi kapatma. Genelde Samsung cihazlarda J701, J700, J3 gibi vesaire tarzı cihazlarda cihaz rootlandıktan sonra işlem yaparken üstte yetkisiz eylem uyarısı verir. USB hata ayıklama açık bir şekilde bağlayıp bunu yaptığımız zaman o yetkisiz eylem uyarısı kalkacaktır. Sıradaki sekmemiz root, unroot.
Root sekmemiz artık cihazlarda malumunuz hani repair işlemini yaparken root gerekmekte. Chimera, Z3X, Octopus vesaire gibi programlar artık root'ta sorun yaşamıyoruz. Sorun çıkarmıyorlar TR Tools'ta. Tek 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 model girmemize gerek yok. Veyahut da yazılım girmemize gerek yok. TR Tools şu an günlük olarak sürekli yeni çıkan versiyonların, root dosyalarının hepsini eksiksiz bir şekilde ekliyor. Cihazı rootladıktan sonra <clears throat> bazı modellerde açılışta kalma problemleri oluyor. Onun için de cihaza hard reset atmanız sorunu çözecektir. Unroot ise adından da anlaşıldığı gibi rootlu cihazımızın rootunu kaldırmaya yarayan bir bölüm. Samsung kısmımız bu şekilde. Video ile ilgili aklınıza takılan kısımlar olduğu zaman yorum altına belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.